Kritik zirveye girişlerden ayaküstü sohbetlere, aile pozundan ikili görüşmelere, liderlerin kameralara yansıyan görüntüleri birçok ipucuya da işaret etti. Litvanya'daki NATO Liderler Zirvesi'nin en önemli konuları Ukrayna'nın üyeliği ve İsveç'in NATO'ya katılımıydı. Nitekim toplantıda tutumu en çok merak edilen ülke ise Türkiye oldu. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Biden, Mitsotakis ve Macron'la yaptığı ikili görüşmelerde tarafların beden dilleri oldukça dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D Başkanı Biden'la görüşmesi sonrası A B D ile yeni bir sayfa mı açılıyor sorusu akıllara gelmişti. Peki beden dilleri ne diyor?
Oturdukları zamanki kareye baktığımız zaman, video karesine baktığımız zaman burada da şunu görüyoruz. Özellikle rahat, iki tarafında rahat olduğunu, ayaklarının açık bir pozisyonda olduğunu ve yine kırk beş derecelik açıyla oturduklarını, bu da bizim uzlaşma amacıyla burada olduğumuzu pozitif olarak resmeden bir göstergedir.
Erdoğan'ın diplomasi mesaisinde Fransa Başbakanı Emmanuel Macron da vardı.
Macron özellikle yine bir üstünlük kurma çabası içinde. Nerede? Yine Cumhurbaşkanımızın dirsek, yani biceps dediğimiz kısmına temas etme eğilimi içinde. Bu bir üstünlük kurma çabasıdır özellikle, e, tokalaşma seremonilerinde. Tabii Cumhurbaşkanımız bu tabiri caizse jestin altında kalmıyor. O da bununla binaen karşı taraftaki kişinin elinin üstüne elini koyarak bu üstünlük kurma çabasına karşı bir cevap vermiş oluyor. Oturma durumlarında da Macron'un endişe çizgilerini ve yüzündeki endişe belirtilerini görüyoruz. Bu da bir stres göstergesi olarak işleniyor ve sürekli ayağını sallıyor olması kişinin strese işaret ettiği verileri bize sunmuş oluyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le görüşmesinde ise Mitsotakis'in stresli olduğu gözlendi.
Mitsotakis elini kısa tutarak üstünlük kurma çabasında. Bu yani eli ne taraf kısa tutuyorsa oranın bir üstünlüğü karşı tarafa veriyor gibi bir algı söz konusudur. Özellikle yine oturuşta dikkat ettiğimiz şey Mitsotakis'in, e, ellerinin kenetli olma hali. Burada yine stres göstergesi olarak işleriz biz bu veriyi. Yine ayakları da farklı noktalara bakıyor.
Erdoğan'ın Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'le görüşmesinde ise Scholz'ün tokalaşırkenki üstünlük kurma çabasının boşa gittiği görüldü.
Özellikle Scholz burada şunu yapmaya çalışıyor. Üstünlük kurma ve tepeden sıkma eylemini gerçekleştiriyor ve çok kavramıyor dikkat ederseniz. Ucundan tutuyor gibi bir durum söz konusu. Ee, burada Cumhurbaşkanımız daha fazla alan kaplayarak eliyle bunu baskılamaya çalışıyor. Yani burada aslında bir güç gösterisi dediğimiz, protokolde güç gösterisi olarak karşımıza çıkan bir durum söz konusu.
Erdoğan'ın görüştüğü bir diğer lider de İtalya Başbakanı Giorgia Meloni.
Yine oturma durumunda Meloni hanımefendinin bacak, bacaklarında sarma yaptığını görüyoruz. Bu bacak sarması daha çok stres göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu bacak sarma da yine karşı tarafı Cumhurbaşkanımıza işaret ediyor. Cumhurbaşkanımızın bacağı da e, Meloni hanımefendiye doğru dönük olduğu için yine burada da aslında ben seninle ilgiliyim, bu konuyla konuşabiliriz. Yani bir uzlaşma verisi olarak karşımıza çıkıyor.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin liderler arasındaki yalnız ve sıkıntılı duruşunun yanı sıra zirveye katılırken yüzünün güldüğü, ancak toplantı sonrası yemeğe geçerken stresli olduğu değerlendirildi.
Zelenski'nin özellikle yüzündeki stres ifadesine baktığımız zaman baktığı açıyı doğru yönlendirebiliyorsak, yani gördüğümüz açı doğru bir açıysa burada daha çok Macron'a dair bir öfke ifadesi var. Eşiyle el sıkışma durumlarına baktığımız zaman özellikle burada da bir stresi kendinde kontrol etme durumu söz konusu. Hani kendi kendini sakinleştiriyor da diyebiliriz.